Derneğimizin sektörde etik değerleri tesis etmek, sektör içi iletişimi kuvvetlendirmek, Antalya'nın gastronomi destinasyonu olmasında kurumlarla işbirliği yapmak, sektörel eğitim ve vizyon faaliyetleri düzenlemek, sektörün devletin kurumlarıyla iletişimi güçlendirmek gibi hedefleri olmakla birlikte bugün içinde bulunduğumuz zor günleri, sıkıntılarımızı sizlerle ve kamuoyu ile paylaşmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Sektörümüz Antalya bazında 3000 üzerinde işletme ile 50.000 kadar personeli istihdam eden ve yüzlerce tedarikçi firmaya önemli gelir kapısı olan lokomotif bir sektördür. Pandemi nedeniyle tamamen ve bir anda kapanan sektörümüz maddi manevi çok ciddi problemler ile karşı karşıyadır. Öncelikle devletimize, personellerimize yapılan KÇÖ'den, KDV ve stopaj indiriminden dolayı teşekkürü bir borç biliriz. Ancak işletmelerimiz kapanmakla birlikte kira, elektrik, su, doğalgaz faturaları, vergi, SGK gibi maddi yükümlülüklerle baş başa kalmıştır. Sektörümüz birikimi olan bir sektör değildir ve bir anda kapanması yukarıda saydığımız faturalarla birlikte tedarikçi borçlarını da ödeyemez hale gelmiş birçok işletmemiz icra takipleri ile karşı karşıya kalmıştır. Öte yandan KÇÖ'den yararlanan ve yararlanamayan binlerce çalışanımız temel ihtiyaçlarını karşılayamaz durumdadır ve sosyal patlamanın eşiğindedirler. Bugün hayatın hemen tüm çarkları bir HES kodu, ateş ölçme gibi pandemi kuralları çerçevesinde döner iken sadece yeme içme sektörü tamamen kapatılmıştır. Paket servis konusu ise bir restoranın satışlarının maksimum %5'i gibi seviyededir ve herhangi bir çarkı döndürebilecek yeterlilikte değildir. Kaldı ki sektörün çok az bir bölümü bu servisi vermeye ürün gamı açısından muktedirdir. Talebimiz HES kodu, güvenli turizm sertifikası gibi kurallar dahilinde işletmelerimizin açılışına izin verilmesidir. Bununla birlikte sektörümüzdeki işletmelerin vergi, SGK yapılandırmalarının en az 6 ay ertelenmesi, icra takiplerinin bir yıl süreyle dondurulması, işletmelerin hacimleri oranında KGF desteği hayati önem taşıyan diğer taleplerimizdir. Sektörümüz sosyal hayatın renkleridir, ışıklarıdır. Bugün için ışıklarımız sönmüştür. Ama kalıcı karanlığı önlemek için yeme içme sektörünün sesini lütfen, lütfen duyalım, duyuralım.